Ya Okan Özkan şimdi beraberler değil mi? Branko ile beraber. Branko ile beraber çalışmadın bunlar. Branko'yu gönderiyorsun. Okan Özkan'da ne buldun? Okan Özkan'ın ne başarısı var bu alanda? Ne başarısı var ya?
Evet.
Ya Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın en şaşalı dönemlerindeki sportif direktörleri düşünün. Yok ki. Yok. Hala ısrar ediyorsunuz ya. Ya ne zaman ki burayı bir holding gibi değil de bir futbol kulübü olarak görürseniz başarı gelecek Sayın Başkan. Hala kurumsallık, hala sunum, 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 sunum. Sunum hastalığı var ya. Bak, bak buradan muhasebeci arkadaşlara sesleniyorum. İyi sunum yapıyorsanız Fenerbahçe'nin futbol aklı olmak için muhasebeci ha bak. Ya da Turkcell'de çalıştın, Vodafone'da çalıştın, Türk Telekom'da çalıştın falan. Futbol aklı olmak için şansınız var bu yönetimle. Net. Okan Özkan bu. Bu kulübe ne için geldi bu çocuk? Ne için geldi?